Hele kirpiklerin ıslak da gözlerin nemli, İçim keder dolu da gönlüm elemli, elemli. Hele düştüm ben sevdana da bugün oldum derti veremli, veremli. Oynadım beklerim yollarda, geleceksen gel. Gel ha gel, gel sevdiğim gel. Hele düştüm ben sevdana da bugün oldum derti veremli, veremli. Oynadım beklerim yollarda, geleceksen gel. Gel ha gel, gel sevdiğim gel. Hele gurbet ele düştüm bugün hallarımı soran yok. Hele askere de gittim bugün hallarımı soran yok. Hasta düştüm de başucumda duran yok. Nazlı yar duran yok. Hele ölsem bilenedim ağzıma su veren yok. Nazlı yar veren yok. Oynadım beklerim yollarda, geleceksen gel.